Aha T1 yaptı Eli.
Eli direkt Loki'yi seçti. Hadi bakalım.
Ne diyorsun?
Bro. Bro. Ya senin ben lagına tüküreyim ya.
Amına koyayım, böyle bir kıskanma olabilir mi?
Anasını satayım, sanki 10 FPS ile oynuyorum oyunu.
O abi şu Oranos'un şu özelliğini seviyorum.
Binaları görmem mi? Kanka sohbeti müttefiğe al.
Alacağım abi.
Olmadı var ya, ortada buluşalım. Go camp mi? Yeah. Yani oyun patlamazsa.
Çıkmıyor.
Bugün abi oyunla ilgili sıkıntı çıkaran herkesin
Veda edelim.
Hadi çıkmıyor.
anasına sövsünler.
Çıkart beni. Hadi çıkart beni.
Kanka yemin ederim artık kanser olma derecesindeyiz ya. Evet lan yeter oğlum, biz de insanız amına koyayım.
Bro, sen neyi seçmiştin? Loki. Lan eğer sen oynamayı bilmiyorsan ben de senin ananı. Ben taşımak zorunda mıyım ya? 1500'lük adamı.
Açtırma kanka şimdi ağzını.
Adam ölüyor lan orada, ölüyor, gel yardım et biraz.
Lan oğlum canımız cebelleşiyoruz adama. Diyor ki ne olacak kanka diyor. Pezevenk sen taşı o zaman.
Tamam.
Ora benim önüm için.
Nerede bir göstersene. Tamam kanka. Ben de ayılarla şey yapayım.
Olur kanka.
Acımdan ölürüm ben, sıkıntı yok.
Eyvallah.
Elifleri bir keşfedelim. Şu çok önemli. Bunu vermeyin. Bedavadan bedavadan.
Oğlum bu niye nereye kuruldu? Adam buraya kurdu Temple'ı.
Nereye lan? Kanka o ortaya açılın dedim ya.
Benim Oracle'ın.
Adam herhalde orayı ortamladı.
Oğlum
Tamam, bu sıkıntı yok, daha iyi. Senin önünü açar. Senin önünü açıyor kanka, sıkıntı yok. Sen kendi yerine kur gene.
olur. Sağ ol. Sağ ol canım.
Yav. Lan işime yaramayan relikleri bile toplayacağım. Öyle uyuz oldum. Relikleri.
Hver er þar? Tilbúin. Samþykkt. Tilbúinn. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Já. Skipa. Samþykkt.
Ben niye öyle bir şey yaptım ya?
Hver er þar? Já.
Oğlum buraya sen mi çöktün? Kanka orada bayağı iyiydi ya.
Lan öndekileri ben alıyorum dedim. Benim önümde hiç yok o yüzden.
Hver er þar? Já.
Artık oyunu taşırsın kanka, ne diyelim.
Al işte.
Bu işler böyle. Odun yok oğlum bende hiç.
Odun atarım. Odun atarım, taşımazsan gelsin. Bu el böyle kanka.
Böyle böyle mi kanka? İyi, iyi.
<laughs> Yavaş.
Allah'tan. Burada şey var, burada şey var. Tamam.
Skip. Já.
Gel.
Ég vil. Já. Skip. Já.
Canim anladım, canim. Tamam.
Bunu.
Tilbúin. Samþykkt. Tilbúinn.
Tamam ya, öldürüyorsan öldür adamı da artık can çekiştirme.
Skip. Skip. Tilbúin. Hver er þar?
Oradan reliği çaldıysan ben de senin ananı atlayayım.
Satt. Já. Satt. Ég vil.
Ben hazırım abi. Hazır mısınız?
Lan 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 gel gel gel. Ben de hazırım. Kaç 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 kaç.
Já. Til orrustuslag. Skip. Til orrustuslag. Já. Satt. Tilbúin. Ég vil.
Ben iki seviyeye de bastım kurmaları.
Tilbúin. Hver er þar?
Şurada bir yerlerde av olacak.
Veiðimaður. Já. Tilbúinn. Samþykkt. Skipa. Satt.
Turmalar 2'ye nasıl? Ne ara bastın? Helal.
Abiler.
Bastım. Nereye geleyim? Ben önce şu önümdeki duvarı yıkayım mı?
Yık.
Gel gel gel.
Adam ikinci binaya aldı. Pembe o kötü oldu lan. Şu sarıya oynayalım sarıya. Sarıya oynayalım. Tamam. Geliyorum ben.
Tamam.
Bekle. Bekle. Kenar azıcık kaçır. Azıcık git. Koş. Bir şeyler yap. <laughs> Ben Murmillo'da bastım bilerek hersizlerini kanıtlarız diye.
Orada yakacak bir yer yok değil mi? Ya.
Gel gel gel. İçine doğru sokun. Ayrıl kanka. Ayrıl.
Dur şuraya şey kurayım.
Sonra tekrar burada buluşalım.
Madem öyle.
Sonra tekrar burada buluşalım. Ya da kule yap, bir şey yap. Ben adamın içini keşfediyorum. Tamam.
Tamam çok iyi bak şurayı yakarım ben.
Aa bak bana geçti şey.
<laughs>
Canımı dolduruyorum.
Şu an yakabiliyor muyum? Şu an niye yakmayayım? Değil mi? <laughs>
Yak kanka, yak kanka.
Ben de evlerin yanına çektim. Bizim eleman da geldi yardıma, iyi.
Bu maçı alıyoruz ya.
İşte oynadığın adam düzgün olursa. Bu A dizaynı verdim ben.
Hadi.
Buraya yerleşelim. Umarım diğerleri de yetişir.
Yerleşme yerleşme yok abi. Yerleşme yerleşme yok.
Şu şeyin etrafına yerleş, yerleş, yerleş.
Kurban olayım. Bak.
Kanka havuzu vermeyelim.
Kanka ben Oranos'um. Oranos. Ben neresi yerleşeyim?
Doğru diyor. Orduları beklet istiyorsan biraz iyileşsin en azından.
Valla ben de durmadan girelim. Bekleyince çünkü işin cılkı çıkıyor.
Tamam sen.
Şuraya gelsene ya.
Neden? Tamam, hemen geliyorum. Bekle. Geldim. Şunu yıkın abi. Geldim. Kalabalık geliyor. Geliyor, geliyor, geliyor. Oo, bura. Askerlere dön. Sen askerlere dön. Seninkiler hep turma kantarı. Sen askerlere dön abi. Ben binaya çöküyorum. Sıkıntı var mı?
Evet.
Şerefsiz.
Odun var mı? Odun atsana.
Odun atarım.
Acil.
Sen değildin değil mi? O 3'e geçen.
Yok, ben 3'e geçtim.
Şu adamları ya da binalara çöküyorum ben.
Bizim adam 3'e geçti ya.
Aynen. Aa, bir odunun var mı? Resign mı verdi o? 3 vs 1. Direkt diğeri de resign'ı verir şimdi. İşte bu. Akıllı adamla oynayınca böyle.